Bir kardeşimiz evlenmek istediğini söylüyor. İşte 28 yaşında bir kardeşimiz 20 yaşında bir kıza talip olmuş. Aile işte kızının küçük olduğunu söyleyerek vermek istememiş. Bu kardeşimiz de haliyle evlenmek istediğini, bir yuva kurmak istediğini söylüyor ve karşı taraftaki ailenin de anladığım kadarıyla bu çevreden bir aileden bahsediyor. Yani tevhidi bilince sahip bir aile. Önce ben kardeşime şunu söyleyeyim. 20 yaşında olan kızı olan bir anne, benim kızım hala küçük diyorsa kızını sana vermek istemediğinden dolayıdır. Yani kızımı sana vermek istemiyorum demek yerine kibarca, nazikçe benim kızım küçük demiştir. 20 yaşında bir kız evlilik için küçük değildir. Bunu söylemiştir. Peki sen bu sorunu nasıl çözeceksin? Ben aileye nasihat etmeyeceğim. Bu benim işim değil. Bu ailenin niçin sana kızını vermek istemediğini açık yüreklilikle onlara soracaksın. Yani diyeceksin ki bana kızınızı niye vermek istemiyorsunuz? Mesela sana diyebilirler ki sen bize güven vermiyorsun. Ya ben senin çalışıp, düzenli bir işin yok, çalışıp, kazanıp bir aileyi geçindirebileceğine inanmıyorum diyebilirler. Öyle mi diyeceksin sen de? O zaman ben bu eksiğimi gidermeye talibim. Ben bu eksiğimi giderdiğim zaman kızınızı bana verecek misiniz? Evlenmemize, kızınızı bana verecek misiniz ifadesi biraz kötü bir ifade, yanlış bir ifade de ağız alışkanlığı. Mal almıyoruz çünkü yani. Evliliğimize razı olacak mısınız? Daha doğru bir kullanım, daha güzel bir ifade. Evliliğimize razı olacak mısınız? <clears throat> Diyelim ki tamam dediler. O zaman sen de kendine bir iş hayatı oluşturacaksın. Düzenli çalıştığını onlara göstereceksin. Sonra ayak diretirlerse o zaman bana yazarsın, ben konuşurum. Ama önce niçin bunlar sana kızlarını vermiyorlar? Mesela ben şöyle bir olaya şahit oldum. Çok da üzülmüştüm. Bir aile kızını bir gence vermiyor. Biraz böyle sorgulayınca ya bu çok ahlaklı bir çocuk işte, işi gücü yerinde vesaire. İşsiz güçsüz adama evliliklerine müsaade etmeyin. Ona ben de karşıyım. Çünkü bir adam çalışacak. Ya bir adam boş gezmeyecek. Mutlaka her insanın ekmeğini çıkaracağı bir kapı vardır. Boşluğun bir mazereti yoktur yani. Adam olan çalışır. Ekmeğini ne yapar eder bir şekilde ekmeğini çıkarır. Yani adam mesela geliyor buraya, ben çalışmıyorum diyor. Niye çalışmıyorsun? İşte diyor ki ya işte hocam işte müşriklerin yanında işte şu var bu var falan. Haram var. Dilenmek haram değil mi? Dileniyorsun işte. Çalışmıyorsun ama dileniyorsun. Gidip başkalarından şey istiyorsun. Faturanı ödemelerini istiyorsun, kiranı ödemelerini istiyorsun. Git çalış, rızkını kazan. İnsanlardan istemenin, insanlara el açmanın zilletinden de kurtulmuş olursun. Çalışacağız. Mesela ben şöyle bir şey duymuştum. Çok üzücü bir şey bu.
Çocuk Kürt, aile Batılı. Ya işte bizim kültürlerimiz farklı, biz işte kızımızın bir Kürt'le evlenmesini, kızımızın bir Kürt'le evlenmesini istemiyoruz demişti. Ben de hatta o zaman demiştim o aileye, şimdi ben de desem ben Kürdüm, bir Türk'ün burada beni dinlemesini istemiyorum. Ne kadar absürt bir lafsa bu. Senin de ben kızımı bir Kürt'e vermek istemiyorum demen, o cahiliyenin, o ahlaksızlığını, o ırkçılığını diriltmen bu kadar kötü bir şeydir. Böyle bir şeyse ben yine konuşayım. Ama olabilir ki senin kendinde olan fark etmediğin bir hatan vardır. Aile bunu fark etmiştir, sana kızını vermek istemiyordur. Şeffaf ol, açık yüreklilikle git de selamun aleyküm. Benim böyle böyle bir isteğim var. Tuttuğunuzu koparmayı bilin ha kardeşler. Bir şey istiyorsanız sonuna kadar gitmeyi bilin. Bak Peygamber aleyhissalatü vesselam Ümmü Seleme annemize evlilik teklif ediyor. Ümmü Seleme annemiz peygamberimize diyor ki ey Allah'ın Resulü diyor, ben yaşlandım artık. Hani sen daha genç biriyle evlen. Olsun diyor, ben de yaşlandım. Sende olan bende de var. Ya diyor benim işte çoluk çocuğum var, sana rahatsızlık verir diye endişe ediyorum. Olsun, senin çocuğun benim çocuğumdur diyor aleyhissalatü vesselam. Ey Allah'ın Resulü diyor, ben kıskanç bir kadınım. Yani seni zorlayabilirim, rahatsız edebilirim. Olsun diyor, Allah inşallah senin kalbindeki kıskançlığı giderir. İstediğini alıyor en sonunda. Yani biz Peygamber aleyhissalatü vesselamın ümmetiyiz. Bir şey istediğinizde, bir şeye niyet ettiğiniz zaman sonuna kadar onu götürmeyi bilin, tuttuğunuzu koparmayı bilin. Ama bunu yaparken usulünce bunu yapın. Ailenin rızası önemli. Gidin isteyin. Niçin sizden razı olmadıklarını sorun. Şer'i bir gerekçeleri varsa bunu izale etmeye çalışın. Bu evlilik bir hayra vesile olsun. Kendinize çeki düzen vermiş olursunuz. Yok şer'i değil de böyle cahili bir şey varsa o zaman bir daha bana bu kağıdı yollarsın inşallah. Ben sebebi de öğrenmiş ol. Sebebi de yaz. Ben de ona göre inşallah o aileye tavsiyede bulunayım. Ama hayat tecrübesiyle söylüyorum. 20 yaşında bir kıza küçük diyorlarsa başka bir dertleri vardır, onu söyleyememişlerdir. Sana kızımız küçüktür demişlerdir. Umuyorum eğer bu evlilik senin için hayırlıysa kardeşim, Allah tamamını erdirsin. Allah sizi birbirinize mübarek etsin. Ailenin de kalbini yumuşatsın. Bütün tarafların rızasıyla güzel bir yuva kurasınız. Amin.